Türkiye'nin egemen ve bağımsız bir devlet olarak tanınmasını sağlayan Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasının üzerinden 99 yıl geçti. Trakya Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Nurten Çetin, Lozan Barış Antlaşması, siyasi, askeri ve ekonomik anlamda yeni Türkiye Devleti'nin bağımsızlık belgesidir. Misak-ı milli sınırları büyük ölçüde gerçekleştirilmiştir. O günün koşulları içerisinde son derece başarılı bir antlaşmadır dedi.
Lozan Anlaşması değerlendirilirken o günün şartları içerisinde değerlendirmek gerekmektedir. Lozan Anlaşması yeni Türkiye Devleti'nin 1919'da başlattığı mücadelenin 1922 yılında zaferle sonuçlanması sonrasında imzalanmış yeni Türkiye Devleti'nin bağımsızlık belgesidir. Lozan Anlaşması siyasi anlamda, askeri anlamda, ekonomik anlamda yeni Türkiye Devleti'nin bağımsızlık belgesidir. Misak-ı Milli sınırları büyük ölçüde gerçekleştirilmiştir. O günün koşulları içerisinde son derece başarılı bir anlaşmadır. Anıta baktığımızda anıtın 3 sütundan oluştuğunu görmekteyiz. Uzun olan sütun burada Türkiye'yi temsil etmektedir. Daha kısa olan sütun Trakya'yı, üçüncü sütun ise burada Karaağaç'ı simgelemektedir. Anıtta bir genç kız figürünü görmekteyiz. Bu genç kızın bir elinde güvercin, diğer elinde ise belgeler bulunmaktadır. Bu belgeler Lozan belgelerini temsil ederken güvercin ise burada barışı temsil etmektedir. Yine aynı şekilde anıtın önündeki yapılmış olan havuzda Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu temsil etmektedir. 1919 yılına gidilen süreç içerisinde Türkler adeta kendi öz vatanlarında esir duruma düşmüşlerdir. 1919 yılında Mustafa Kemal Paşa Başkanlığında, önderliğinde başlayan milli mücadele 1922 yılında bilindiği üzere Türk zaferiyle sonuçlanmıştır. 30 Ağustos 1922 sonrasında Batı'nın emperyalist devletleri artık Anadolu'da ileri sürdükleri Yunanistan'ın başarılı olamayacağını anlamışlar ve yeni Türkiye Devleti'ne mütareke teklifinde bulunmuşlardır. Bu mütareke Mondros Mütarekesini yok sayacak olan Mudanya Mütarekesi'dir. Ki nitekim Mudanya Mütarekesi 11 Ekim 1922'de imzalanmıştır. Mudanya Mütarekesi'nin bulunduğumuz bölge açısından tabii ki çok önemli hükümleri bulunmaktadır. Doğu Trakya savaş yapılmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine teslim edilecektir. Evet, Mudanya Mütarekesi sonrasında sıra Barış Anlaşması'nın imzalanmasına gelmiştir. O da 99. yıl dönümünü kutladığımız, az önce de ifade etmiş olduğum gibi Lozan Barış Anlaşması'dır. 27 Ekim 1922 yılında yeni Türkiye Devleti Lozan Barış Konferansı'na davet edilmiştir.
Tabii heyet İsmet Paşa'nın başkanlığında oluşturulmuştur. O heyete verilen bir talimatname vardır ki bu talimatname 14 maddeden oluşmaktadır. 14 maddelik talimatnamenin 5. maddesine bakıldığında Trakya bölgesinde misak-ı milli sınırları çerçevesinde 1914'teki sınırın burada sağlanmasına çalışılacaktır denilmektedir. Ve tabii burada Lozan'da çok farklı konular görüşülecektir. Batılı devletler çok kısa süre içerisinde sonlandırmak istediklerini düşünseler de 8 aylık gibi bir sürecin olduğunu burada göreceğiz. Özellikle de burada 3 tane komisyon tarafından konular gündeme getirilmiştir. Ülke ve askerlik sorunları İngiltere Başkanlığındaki komisyon tarafından, mali ve ekonomik konuların başkanlığını Fransa üstlenmiş. Türkiye'de yabancılara uygulanacak rejim konusunun başkanlığını da İtalya'nın üstlendiğini görüyoruz. Bununla beraber tabii özellikle Yunanistan ile Trakya sınırı konusunda ve savaş tazminatı konusunda sorunların gündeme getirildiğini görüyoruz bu komisyonlar içerisinde. Yunanistan savaş tazminatı ödemek istememiştir. Ekonomik durumunun kötü olduğunu ileri sürmüştür. Anadolu'da ise büyük hasarlar meydana getirilmiştir. Yakıp yıkmalar olmuştur. Türkiye savaş tazminatı konusunda direnmiştir. Ve tabii Karaağaç'a baktığımızda burada savaş tazminatı olarak verildiğini görüyoruz Lozan'da. Savaşın sonlanmasıyla birlikte Batı Anadolu'ya, Trakya'ya doğru yoğun bir Rum göçü, Yunanistan istikametinde yoğun bir Rum göçü başlamıştı. Zira az önce de ifade ettiğim gibi Yunanistan Anadolu macerasında yenilgiye uğramıştı. Ve Yunanistan bunlara yeni yerler sağlamak zorundaydı. O yine aynen Balkan savaşları sonrasında olduğu gibi Batı Trakya'daki Türkleri göç ettirmeye başladı. Buna karşılık Lozan'da yine mübadele gündeme geldi. Ve yapılan görüşmeler sonrasında altını çizmek isterim. Türkiye zorunlu bir mübadele konusunda Lozan'da özellikle direnmiştir ve bu isteğini Lozan'da galip bir devlet olan yeni Türkiye Devleti bu defa kabul ettirmiştir.